Selam, bugünkü derinlemesine incelememizde Ercan Turan'ın Ontoloji kitabından bazı e, dikkat çekici bölümler var elimizde. Biliyorum felsefe bazen biraz göz korkutabilir ama amacımız aslında basit. Yani varlık, bilgi, hakikat gibi o büyük sorulara yazar nasıl yaklaşmış, özellikle de şu ilke tab diye bir kavramı var, onun üzerinden nasıl bir düşünce dünyası kuruyor, onu senin için anlaşılır kılmak. Bu yoğun fikirlerin özünü şey, birlikte damıtmaya çalışacağız.
Kesinlikle öyle. Yani karşımızdaki metin aslında insanın o anlam arayışını, bilginin sınırlarını, e, Batı merkezli düşünceye yönelik eleştirileri falan ele alıyor. Turan modern düşüncenin tıkandığı yerlere işaret ediyor ve adına tevhid dediği, yani bir tür birlik anlayışına dayanan bir e, çıkış yolu sunmaya çalışıyor gibi. Kaynaklarda da geçiyor. Yazar insanın bilmek, inanmak, eylemek zorunda olduğunu ama bir yandan da varoluşunun anlamından tam emin olamadığını e, özellikle vurguluyor.
Peki şimdiki düşünce yöntemlerini neden yetersiz buluyor yazar? Yani metinde akıl ve deneyin sınırlarına dair bir şeyler vardı sanki.
Evet, evet. Bergson ve İkbal gibi isimlere gönderme yaparak ilginç bir ayrım yapıyor aslında. Şey diyor, akıl ve bilimsel deney sanki evrenin müziğindeki tek tek enstrümanlara odaklanıyor, parçalara yani. Ama sezgi diyor, o melodinin kendisine, bütüne ve anlama kulak veriyor.
Hmm.
Fakat Turan için asıl nokta şu: ne akıl, ne bilim, ne de sezgi, hiçbiri tek başına gerçeği tam kavramaya yetmiyor. İşte tam burada o meşhur kavramı ilke tab devreye giriyor. Hepsini kuşatan, hatta aşan bir ilkeyle düşünmek lazım diyor.
Bu ilke tab tam olarak ne o zaman? Metinde Tanrı'nın dikey ipi gibi bayağı güçlü bir benzetme kullanılmış. Ama işlevsel olarak ne demek bu? Biraz havada kalıyor gibi sanki.
Haklısın, yani böyle net, keskin bir tanım vermekten çok ne işe yaradığını anlatıyor. Şöyle düşünebilirsin belki, zihinsel bir referans noktası gibi ya da bir ölçü birimi. Bütün mantıkların, kategorilerin falan üzerinde duran ve her şeyin e, ona göre değerlendirilmesi gereken bir temel ilke. Kaynaklarda da belirtildiği gibi hem determinizmi yani gerekirciliği hem de indeterminizmi, hem sistemi hem de sistem dışını. Kendi deyimiyle hem hem durumunu aynı anda barındırabilen bir şey ve bunun doğanın kendisine içkin olduğunu düşünüyor.
Yani zıtlıkları bir arada tutabilen bir bakış açısı. Anladım. Hani Wittgenstein'ın o meşhur sözü var ya, dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır diye, onu alıp ilkemin sınırları dünyamın sınırlarıdır diye değiştirmesi de bu yüzden o zaman.
Dilin ve mantığın ötesine bir işaret mi bu?
Tam olarak öyle, aynen. Bu hem hem yaklaşımı zaten ikilikleri aşma çabasının özü gibi. Mesela şey örneğini veriyor. Eril akıl bütüle odaklanır, dişil akıl parçalara. Eğer biri diğerini dışlarsa hayatın bütünlüğü, anlamı kaybolur diyor.
Hı hı.
İşte bu ikilik değil de hem hem birlikteliği hayatın kaynağıdır diyor. O ya yadacı mantık tek başına eksik kalır. Aslında aradığı şey tam da bu, parçalanmışlığı aşan bir birlik. Yani işte o tevhid.
Peki bu felsefi çerçeveyi daha somut bir yere uyguluyor mu? Metinlerde dikkatimi çekmişti, Kur'an surelerini ve ayetlerini analiz ettiği bir tablo vardı. Bu bayağı iddialı bir şey değil mi?
Kesinlikle o tablo çok çarpıcı bir nokta. Yazarın kendi kurduğu tevhidi felsefe dediği sistemi nereye kadar götürdüğünü gösteriyor. Kur'an surelerini ve ayetlerini alıp duyum, duygu, biliş, ilke, sezgi, tevhid gibi farklı bilinç aşamalarıyla eşleştiriyor. Bir de anaçlık, bilinçlilik, tevhid gibi dikey boyutlar eklemiş. Yani kendi kurduğu sistemi alıp kutsal metne uyguluyor. Onun üzerinden bir okuma yapıyor resmen.
Vay canına.
Amacı da sanırım ayetlerde kendi felsefesindeki o gelişimsel bilinç yolculuğunun izlerini göstermek.
Anlıyorum, anlıyorum. E, sistemi kurarken eleştiriler de yapıyor tabii. Mesela halk dindarlığı için ne diyor? Detaylarda kaybolup özü kaçırıyorlar gibi bir şey mi söylüyor?
Evet, aynen öyle. Yani tanrısal olanın daha basit, şekilci bir din anlayışına indirgendiğini düşünüyor. İşte bu noktada bireyin yani şahsiyetin rolü çok kritikleşiyor. Metinlerde de geçiyor. Birey tek başına kalsa bile bu tevhid yolculuğuna devam etmeli diyor. İnsanın özü sürekli aramakta diyor. Eğer bulursa, yani aramayı bırakırsa nesneleşir, donuklaşır.
Hmm, ilginç.
Nietzsche'ye de atıf yapıyor burada. İnsan modern aklın o kibrinden sıyrılıp tekrar doğaya dönmeli diyor. Çünkü doğa aklın karşıtı değil, tam tersi onu da içinde barındıran bir rahim gibi.
Gerçekten çok derin ve bir o kadar da radikal fikirler bunlar. Peki tüm bu yoğun sohbetten sonra sana ne kalıyor? Yazarın vardığı sonuç biraz karamsar sanki, değil mi? Hani günümüz insanı yaşayan ölülere döndü diyor. Sanatın, dinin bile kurtarıcı gücü kalmadı falan.
Evet, yani teşhisi oldukça sert, doğru ama metnin sonlarına doğru kapıyı tamamen kapatmıyor gibi. Şöyle bir soruyla bırakıyor aslında bizi. Acaba yazarın önerdiği bu ilke tap kavramına tutunmak mı? Ya da o hem hem bakışını benimsemek mi? Veya doğayla yeniden bağ kurup onun deyişiyle tekrar hissetmeye başlamak mı bir çıkış yolu olabilir?
Belki de.
Belki de yanıtı Kafka'dan alıntıyla sormak en doğrusu. Belki de var olmayan şey sadece yeterince arzulamadığımız şeydir. İşte bu bence üzerine epey kafa yormaya değer bir soru işareti bırakıyor zihnimizde.